Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Forest oynuyoruz. Burada Ahmet var, Enes var, Burak var, bir de ben varım. Ve Forest'te biliyorsunuz ki burada kalmıştık. Evlerimiz var işte burada, e, bazı noktalarımız var. Ve bu noktalarımız daha geliş aşamasındayken biliyorsunuz ki işlemcimizde sıkıntı yaşamıştık. Video çekemiyorduk. Böyle farklı videolar çekemiyorduk. Şimdi artık öyle sıkıntımız yok. Bu tarz videoya devam edeceğiz. Ahmet, Burak, Enes selam vermek ister misiniz kardeşim?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküme selam. Şimdi neler yapacağız? Mimarımız Ahmet'e bir soralım. Ahmet neler yapacağız kardeşim?
Ya bu evi devam kuracağız ama mağaraya gitsek olmaz mı şimdi?
Tamam, mağaraya da gidebiliriz.
Git ev mi kuralım?
Sıkıntı yok. Tamam, mağaraya gidelim abi. Yavaştan mağaraya gidelim. Bugün mağara gezeceğiz. Bugün bakalım mağarada neler yapacağız. Yemeğimiz var mı? Yiyecek falan filan yanınızda var mı? Tam olarak.
Alalım şuradan, alalım şuradan.
Ha, bir dakika alayım ben.
Alın abi, alın abi, alın. Bacak, et, met.
<laughs> Kim eli buraya astı?
Bendim.
Benzin deposu içeride mi Burak?
Ee, evet evet içeride.
Nereye koydun abisi? Burada yok ki. Gitmiş.
E, evin içinde abi.
Yok ki, nerede?
Dalga mı geçiyorsun abi?
Aa, Kabil,
Buraya koydum.
Yok yok, gitmiş.
Kabil abi.
Abi dalga geçme burada.
Ha, nerede oğlum? Ben göremiyorum onu. Yok, göremiyorum abisi. Hiçbir şey yok.
Burada var, şurada var.
Vallahi bir dakika.
İki tane şurada var.
Abi bir dakika vereyim sana. Hadi gel vereyim sana. Hadi. Al. Al abi al.
Eyvallah kardeşim.
Bir tane et alalım. Balık çantada hiç çürümüyor.
Ahmet. Kapıyı niye kapatıyor lan?
Biliyor musun?
Kapıyı niye kapatıyor lan?
Galiba öyle.
Bu Ahmet var ya, hep kapıyı kapatıyor ha. Bu Ahmet hep kapıyı kapatıyor üstümüze.
Enes niye kapıyı kapattın?
He?
Ahmet, Enes'in suçuna koyma. Sen yapıyorsun bunları. Sanki ben bilmiyor muyum?
Hı hı. Ben yapmam öyle bir şey.
Ahmet abi, eğer yolda tavşan bulursan söyle.
Efendim? Tamam. Onu oklan alırız değil mi?
Ben çok iyi avlarım.
Bir şey soracağım.
Tamam.
Evet, yavaştan gidelim.
E, Enes sen bize göster.
Enes gel buraya.
Efendim?
Ben şunu yakıyorum ya. Bunu yaktıkça gider mi bu?
Evet. Ö- gider. Yani bir kere yak- yaktıktan sonra şey uzun uzun süre yanıyor ama bir zaman sonra sönüyor. Ama sadece ucundaki uçtu.
Yo şey elimdeki sopa elimdeki sopa gider mi diye soruyorum.
Yok, sopa gitmez.
Tamam süper.
Ucundaki şeyi hep ama yine takacaksın. Etmez.
Ha.
Aynen mağaraya gideceğiz ki.
Böyle vurulmaz, böyle vurulur.
Yeni bir mağara mı?
Koçum.
Ee, e, modern oku bulabilir miyiz?
Modern oku onun için e, şey tüp lazım. Yani suda dalma tüpü.
Anladım. Sen biz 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 bulmuş muyduk? Yok, bulmamıştık. O zaman tüpü arayalım. Arayalım onu.
Tamam, ararız hemen.
Gidelim hadi. Tüp mü arıyoruz? Püf mü arıyoruz? Bakalım.
İnşallah.
Gelin burada bir sürü soda var.
Aynen, sonra lazım bana.
Soda alalım ben de.
Dinamit de var burada. Dinamit isteyen alır.
Aynen bana da.
Dinamit.
Aa süper süper süper.
Burada olması gerçekten
Dinamit.
Bana da bırakın lan.
süper oldu. Hemen stokluyoruz her şeyi.
Bana da bırakın lan.
Al al bıraktık oğlum, bıraktık. Niye niye bağırdın ya?
Ha, Amazon paketleri var. İçinde.
Amazon paketi. <laughs> Ya moralimi bozma ya. Hala siparişimi bekliyorum.
Amazon sipariş verilmez abi ya.
Ah millet şuna bakın bir, şuna bakın bir.
Sıkıntılı gelmiyor. O da Amazon donu mu yoksa Burak?
Burada daha çok soda var.
Amazon donu mu?
Gerçekten mallıktı benden.
Ne oldu? Niye yanıyorsun?
Oğlum kim buraya yaktı lan?
Geliyorlar, geliyorlar.
En iyisi hemen gidelim.
Bırak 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 bırak. Bana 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 bana. Bana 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 beni bitirdiler Burak. Beni bitirdiler.
Neredesin ha? Ha,
Yerdeyim. Yere öpmüşüm, görmüyor musun?
Hangi ara?
hangi geldi?
Tamam gel. Gel gel.
Gel gel. Meh.
Bakın geleceğim. Onu geleceğim. Oğlum bırak Ahmet, siz beni bana vuran sizlerdiniz herhalde la.
Hayır.
Canım su gibi gidiyordu. Hadi gidelim gidelim.
O zaman gaz tüpüne gidelim.
Abi hiç hapımız yok mu ya?
Abi Miko abi şunu bilmen lazım.
Yok.
Şimdi diyelim bizden birisi öldü. Yerde yatıyor.
Evet.
Üzerine sen bir kez vurunca komple ölüyor. Yani ona çok dikkatli olman lazım.
Oo. Onu Burak'ta de, bizzat denemiştik sekizinci bölümde.
Ümit abi burada daha çok benzin şey var.
Bana bir yemek falan verebilir misiniz? Yemek değil, e, cam paketi. Canım çok yarım ya. Bir, bir vuruşta gidiyorum ya.
Dur vereyim.
Bir hap falan verebilirseniz güzel olurdu.
Ha, can mı?
Evet.
Ah. Meh.
Eyvallah. Tepsiyle meh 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 aldım aldım. Evet arkadaşlar, şimdi
Al bunu da aldım.
Benim
mağaraya doğru gidiyoruz.
Bula Tabii ki bulabilirsek.
benim galiba aa, okum burada. Tamam.
Enes, Enes bulur ya bizim için.
Ya bizim mağara, bizim mağaranın yerleri kaybolmuş yani.
Benim okum yok ya.
Yıkılmış mı acaba Ahmet?
Avladım.
Ya bilmiyorum, o zaman da girmez ya, olabilir.
Göremedim.
Tamam, nereye gidiyoruz?
Eski girdiğimiz mağaralar yok.
Mağara mı?
Evet.
Tamam gelin. Aha, bir tane daha.
Abi suyun içine niye giremiyorum, şu gölün içine? Hadi beyler, karanlık oldu, karanlık oldu biraz. Go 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 go. Hadi Ahmet bırak. Hızlı olun.
Tamam arıyoruz.
Biraz canımız da olsun bizim. Bakalım, dol dol dol. Evet arkadaşlar, ekipli oyun istediniz, buyurun. Görüyorsunuz ekipli oyun gene. Yani beğeniyorsanız like atmayı unutmayın.
Gel lan. Gel lan. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Koçum. Gel buraya koçum. Ay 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 bu benim.
Lan bura.
Oğlum.
Burası sen tavşan mı?
Bak gel buraya. Ne?
Sen tavşan, tavşanla mı uğraşıyorsun?
<laughs> Yok tavşan değil ya. Yam yam.
O gelin gelin, Ahmet gitti lan. Oğlum o kim ya?
Ben bakıyorum önce.
Ha arkamdan geliyor.
Aha mağara buldum.
Bir bakayım.
Oğlum o ne?
Aha, o katana mı?
Lan bırak, ben onu öldürürüm, sen bana dalıyorsun. Böyle bir şey var mı ya?
Yanlışlıkla oldu abi. Önümde duruyordu, ne yapayım?
Abi hadi gel mağaraya gidelim.
Seni kurtarmaya çalışıyorum, sen de bizi yiyorsun.
Acaba biz bu mağaraya girmiş miydik daha önce?
Bakalım.
Emin değilim, hatırlamıyorum da.
Burak bilir ya. Burak bu mağaraya girip girmediğimizi bak, baksa anlar.
Ben buraya şimdiden bir işaret koyuyorum.
Nerede bizim
Bir daha
Yok biz oraya girmedik.
abi?
Hayır hayır, biz oraya girmedik ya.
girmeyelim buraya. Tamam bekle, şuraya bir işaret koyayım.
Millet biz buraya girmedik.
Girmedik abi.
İşte onun için genelde işaretliyorum.
Tamam buraya girelim.
Enes.
Efendim?
Nasıl işaret koyuluyor, koyuluyordu ya?
Ya tamam ben yaparım.
Aha buldum.
Ben aşağı iniyorum, inersiniz tamam.
Buldun mu?
Aha yamuk oldu. Bir saniye. Bekle.
Şurada yakınlarda da şey o işte tüp var.
Burak iniyor musun Burak?
Yani şey dalış tüpü.
Abi iniyor.
Hadi inek mi? Hadi.
Tamamdır. Rengini ne renk yapalım mağaraların?
Sarı.
Fark etmez ya.
Sarı kalsın mı?
Hala gidiyor Burak.
Aynen. Sarı kahverengi varsa kahverengi de olur.
Ben iniyorum.
Peki kahverengi yapalım. Kırmızı var.
Kırmızı daha çok şey bilmem
Tamam sarı olsun sarı. İndiniz mi siz?
Biraz dondu. Kendine gelmesi için. Şu gözümüzü kapatalım.
Vay be, bayağı
Abi çocuğumun oyuncağı buradaymış. Robot donu buradaymış.
Nerede nerede nerede?
Burada az önce buldum robot donu.
Ah burada.
vardı.
Ha evet.
Ya da yerde. Hadi yukarıya çıkalım.
Ya çocuğumu bulun yoksa var ya. Çocuğumu bulun ya. Bulun ya çocuğumu.
Bir canavar.
Abi el feneriniz yok mu ya? Biraz aydınlatın şurayı arkadaşlar.
Aa var ya doğru. El de vardı. Bayağı unutmuşum.
Gel, gel Ahmet abi şey em, el fenerin pili de bitebiliyor.
Neye? Ya ben de çıkıyorum. Evet.
Ya aynen. Pili peki nasıl bulabiliriz?
Şey pil bende dört üç tane var mesela, yani kolay bulunuyor çantalarda.
Yani nadir değil.
Em, aslında nadir
Ha bak o kötü. Abi sen nereye kaçtın?
ama
Arkanızdayım ya.
Hı.
Enes'in peşindeyim.
Ha ben de seni arıyorum.
o mağaralarda kolay bulabiliyorsun.
Enes yavaş gidelim kardeşim. Hızlı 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 değil. Yavaş yavaş.
Nereye? Ya bir dakika, siz nereye kaçtınız ya?
Yavaş yavaş Enes'ciğim. Yavaş yavaş yavaş.
Aşağı.
Belki çocuğumun bir do- donunu monunu bulurum burada.
Bakalım yavaş.
Yavaş yavaş.
Uy, katana. Katana var burada.
Paralara bak sen. Dur paraları alayım.
Bir dakika.
Katana mı?
Ben de istiyorum katanayı ya.
Buraklar gelmeden alalım şunu dolarları.
Evet.
Ben de istiyorum.
Buldum ben. Ben de aldım katanayı.
Ben de istiyorum.
Aa buradaymış lan katana.
O saatler maatler her şey dolu. Yemek full.
Nerede?
Paralar. Burada burada. O zaman katanayı elimize alalım.
Allah belanı versin katananı da senin de.
Bayağı hızlıymış ama katana.
Katana nerede? Aa orada.
Ben bir şu arkalara bakıyorum. Belki
Gidin ha, ateş yakıyorum. Oradan uzaklaşın uzaklaşın, ateş yok.
burada gizli oda var. Açıyorum. Yani kırıyorum.
Evet.
Aha,
Ateş yaptığının bayağı farkına vardım Miko abi.
Her yeri maşallah aydınlattınız ha. Enes nerede? Enes, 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 Enes.
arkadayım. Arkaya gittim ben.
Tamam gidelim. Burak, Ahmet gelin.
Burada soda var. Soda var.
Tamam sodaları gördüm abi. Burada da soda. Soda içmek isteyen gelsin abi. Sodalarımızı içelim. Bir sürü içtik. Bütün sodaları aldık. Şak şak şak. Süper. Ya peki şöyle bir şey var. Şimdi bu katanayı gören adam ne güzel ne güzel. Bunu dörde basıp resmini çekebilir miyiz de ya? Şimdi yok. Bu oyuna uyumamış herhalde. Bir dakika bakayım. Enes hele oradan çekil abisi. Hele oradan çekil abisi. Tamam, bir ekran görüntüsü almak güzeldi aslında. Oldu. Ya bir şey soracağım. A, yani biz bu mağaradan çıkabiliriz. Başka mağaralara gidelim. Bu, bu buraya kadar bu değil mi Enes? Başka mağaraya gidelim.
Bilmiyorum.
Bir mağarasına gidelim mi?
Devam.
Bulmuştuk.
Devam bakabiliriz ya, daha mağara bitmedi ki. Sanki burada değil mi?
Yo, bitti bitti. Bitti.
O neydi ya?
Evet, bu kadar.
Mağazanın son mağazanın sonu yok ki.
Ufacık bir şeymiş.
Bir de şu öbür taraf var. Öbür tarafa da bir bakabiliriz.
Oo.
Burada çanta var.
Oo.
Ne vuruyorsun bana?
Katana. Katana bulduk, katana.
Ay yazık kadına.
Elbisemi değiştirdim.
Neredesiniz millet?
Yok erkekmiş.
Yukarıya çıktık yine.
Ben de kadın zannettim.
Yani şey, yukarıya doğru gittik.
Erkekmiş.
Bir- Enes erkek oldu baya belli.
Şu aşağıdan belli, şu aşağıdan.
<laughs> Sen bunu kadına mı benzettin Enes?
Ya buradan arkadan bakınca kadın gibi gözüküyor. Önüne gelince erkek.
Abi canavar manavar niye saldırmadı? Hiç mi canavar yok burada?
Evet ya, yok burada. Gerçi burada biraz kart var. Bavullar.
Hadi gelin.
Millet ben daha yeni geldim, bir dakika.
Bugüne kadar görmedik.
Uy, para güzel.
Ama senin orada yol varmış. Ahmet'in orada yol var Enes.
Evet.
Var mı?
<clears throat> Hmm.
Evet evet yol var. Gidiyor. Bir şey alayım elime. Oo, nerelere gidiliyor böyle abi?
Belki bu mağaranın başka bir, bir yerinden dışarı çıkıyor da olabilir yani. Çünkü bayağı yükseğe doğru gidiyor.
Olabilir.
Uy. Acaba burada dalmamız mı lazım suyun içinde?
Harbi. Yok.
Zannetmiyorum.
Burada içecek. Çek ya bir tane.
Nerede? Ha.
Şimdi çatallan bıçak var.
Önce, önce buradan mı gidelim?
Nereden gidelim?
Önce buradan mı gidelim? Nereden gidelim? Buradan mı gidelim, oradan mı gidelim?
Buradan bir gidelim.
Mağara çok büyük Enes.
Sen seçmek abi. Ben senin peşinde.
Bak burada kapı aç. Kapı var burada Ahmet.
Aa bak burası iyiymiş.
Bir dakika çocuğum çocuğum bir dakika çocuğumun şeylerini ezmeyin lo.
Aa.
Lo ezmeyin lo. Oha çocuğumun kafasını koparmışlar.
Oha!
Uy.
Çabuk bunları bulacağız. Bunları bulacağız abi. Mağaradan aşağı gidiyoruz. Hadi bunlar belki burada olabilir. Hadi gelin gelin gelin.
Tamam tamam. Bir dakika, burada ne var? Burada bir şey yok.
Burada bir şey yok galiba.
Aa, dışarıya çıkıyor bu yol.
Abi bir şey var bir dakika. O neymiş?
Yo Aa.
Bu yol dışarıya çıkıyor.
Tamam gitme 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 gitme. Enes Enes gel gel gel.
Yo, buraya bir ba- bayrak koyacağım.
Gel gitmedim ben.
Bir dakika.
Bu ne lan? Bu ne lan? Ne bayrağı oğlum? Tamam gene içeri girelim. Orada bir kapı daha var. Gel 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 gel.
Mağara bayrağı işte. Bir daha gidip gelmeyelim buraya.
Gel gel, içeride bir şeyler vardır gel.
Bir dakika.
Orada bir giriş daha vardı, gördünüz mü? Burak, Ahmet.
O tarafa gidelim. Ya Burak abi.
Oha! Kim öldü?
Ben ölmedim.
Kimse ölmedi.
Aradaydım. Burak niye böyle şeyler yapıyorsun ki?
Ne?
Bir şey göremedim ya. Bari biraz ışık olur.
Ben ölmedim de.
Tamam.
Ya pilim bitti. Pil var mı Enes?
Var var bende.
Versene bir tane abisi. Pil bende var ama ya. Bende pil.
Bir şey gibi gözüküyor. Im,
Pil yok bende.
yeşil gözüküyor. Yeşil.
Ha, yeşil bir paketin içinde oluyor.
Bende pil yok.
Bir tane bir kalmış.
Bana bir tane verir misin Enes?
Verdim ya.
Üşümeye başlıyoruz.
Ama aa, aa, ay, şöyle. Gel. Neredesin?
Ateş mi kursak? Sanki üşüyoruz.
Dur dur. Ah piller bunlar.
Kurak mı ateş?
Yok, üşümüyoruz.
Ben üşüyorum.
Ben, ben üşümüyorum.
Aa, aç olduğumdan olabilir belki.
Bende yemek var.
Bir.
Gelin.
Enes feneri eline almıyor ya niye?
Tamam yok ben yedim.
Ha, pili nasıl ekleyebiliriz? Ekledim.
Millet buraya girebiliyoruz.
Bu ne lan?
Ya Burak abi boşa harcama bunları.
Ha bırak şey yapmış bunu.
Belki sonra lazım olur.
Kesin lazım olacak kesin.
Abi bir şey olmaz. Şimdi işimize yaradı.
Ha bırak lazım olacak abi biz.
Bir şey olmaz, sizde de var.
Ya Burak abi bunlar kolay kolay bulunan şeyler değil.
Oo burası ne lan böyle ya?
Bir şey olmaz ya.
Sanki tanıdım mı?
Bana tanıdık geliyor. Yok yok ya.
Bilmiyorum ya. <clears throat> Bayraklar gitti ya. Bilmiyorum hangi mağaraya girdik, hangisine girmedik. Uzun zaman geçti ya arada.
Şuradan aşağı mı iniliyor? Ana! Burası gittikçe gidiyor.
Evet evet.
Yani
Evet, buraya geldik.
Abi yavaş yavaş gidelim. Tadını çıkarta çıkarta gidelim. Öyle hızlı hızlı niye gidiyorsunuz ki?
ben normal yürüyorum.
Uy.
Ne var Burak?
Bir dakika şuraya bakın, şuraya bakın. Gazete var orada.
Bu ne lan böyle?
Ha, dinamit çıktı. Bırak.
Evladımın gazetesi.
Ne mi çıktı?
Ana.
Ha.
O çukuru mu arıyorlar acaba?
Ana.
Çukur gösteriyor da.
Aa burada daha da gidiyor. Ben bir korkmadım değil.
Arkada da bir yol vardı, vardı oraya.
Oha, bu ne böyle?
Oha. Bu hiç iyi olmadı.
Allah belasını versin bu oyunun.
Bırak. Bırak sen bakma, sen bakma.
Allah belasını versin bu oyunun. Ya bu hiç olmadı ya. Burak'a mayınları gösterdiniz ya. Hiç olmadı. Burak ben burayı hatırlıyorum öteki öldü. Buraya in- inecektik ama inememiştik. Hatırlıyor musun? Burak'ı da tam burada öldürdüm.
Evet sen.
Hatırlıyor musun Ahmet?
Aa, evet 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 biliyorum. İşte
Burak'ın burada işini bitirmiştim.
sebebi de burada zaten
Besmele çekiyorum, kaçıyorum.
belli.
Allah atıyor atıyor atıyor. Kaç Ahmet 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 kaç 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 kaç.
Ya Burak.
Kastı ya.
<laughs>
Çok kötü kastı lan.
Ya çünkü ma mağaraya doluyor.
Ha.
Bende de kastı. Mağarada olunca
Abi üş, üşüyorum.
Hmm, ben
kasıyor.
Abi üşüyorum.
ben de ben de ben de.
Bir, bir şeyler yaksanız güzel olur. Buraya bir şeyler yaksanız ha. Oo, yaksanız burası mayın.
Tamam.
Mayın çok var lan. Şuraya bir yere yakın. Yanmaz değil mi? Hı.
Yemek gerekiyor mu?
Para yakıyoruz abi, para. Allah para yakıyoruz ya.
Para çok. Para çok abi, ne yapar?
Biraz niye böyle şeyler yapıyorsun? Bomba falan atıyorsun. Ayıp değil mi oğlum?
Canım istiyor abi.
Yemek istiyor musunuz?
Nasıl patlatırım burayı ya.
Bende yemek var yani.
Yemek koydum.
Sana vereyim.
Kertenkele. Yok kertenkele mi? Bilmiyorum. Koydum yemek. İsteyen alır.
Oh.
Ya yemek yiyebilirim ben aslında. Karnım aç.
Parası parası yemeği bekleyince ge- şey ge- gerçekten de bayağı canım yemek çekiyor. Bırak, ne yaptın? Kim yaptı bunu?
Ben bir şey, ben bir şey yapmadım.
Abi sen niye kırdın?
Ama çok heyecanlandım yemek yiyeceğim diye. Ne bileyim.
E'ye basacaksın.
Millet.
E.
Yemek gitti ya. Hadi gidelim ya. Yemek gitti.
Ben de ben de çok heyecanlandım ya.
La kaçın.
Yemek
Kaçın. Oğlum bu bomba atacak. Kaçın oğlum kaçın. Bu bomba atacak ya.
Allah!
Lan bu bomba atacak. Kaçın oğlum ya. Bu bomba atacak belli. Bırak yapma oğlum yapma. Bırak bırak. <laughs> Oho, Ahmet öldü galiba.
Yok ben ölmedi.
Yok yok, hayır hayır hayır.
Bırak, o mayınlar çok değerli biliyorsun değil mi? Bayağı değerli bir mayın.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi.
Aslında değerli evet.
Çok değerli ya, bir canavar atıyorsun koca canavarı paramparçık ediyor ya. Aha yol bulduk Burak, yol bulduk.
Tamam var zaten.
Burada aha çocuk şey varmış. Dur.
Ne ne var ne var?
Ana çocuğun hacı varmış. Hacı. Çocuk, çocuğumda haç var mıydı?
Uy.
Vay be.
Yavaş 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 bir an canavar gelirse
Allah.
Aha geliyorlar.
Çocuğum nerede lan? Lan çocuğum nerede? Bırak, parçalayacağız onları, bırak. Oha burada. Allah Allah. Yeni aldığımız katanaları kullanıyoruz evet arkadaşlar. Duvara gömdük onu, duvara. Bırak bir tanesini affet lan. Bir tanesini affet.
Ya bir dakika abi, ben, ben şunu iki dakika bir götüreyim mi? Beni yalnız bırakın.
<laughs> Şuraya bir bakın abi. Burası nasıl nasıl ne kadar derin ya. Işıklarınız yok mu?
Aa, buraya girdik, bu mağaraya girdik.
Var.
Hangi ara girdik? Olabilir ya sanki
Ahmet
Burası şey
buraya
bacaklara bak.
mağarası. Burası o ağaç kesme motor şeyleri var ya.
girdim.
Hatta oradan yukarıya çıkabiliriz.
Ya ama girmedik ya. Burada baksana. Ee, mağaracıların şeyleri var.
Yok, yukarıya çık.
Kaskları falan var. Bak burada kask var. Görmüyor musun Enes?
O- Tamam gel yukarıya gel.
Aa vallahi
Görürsün.
Ya doğrudur da abisi. Mağaradan mağaraya bağlanıyor zaten. Baksana ne kadar büyükler.
Hatta bak burada ateşimiz de var.
Evet,
Ay.
Millet beni bekleyin ya.
doğru.
Ama burada çok farklı bir şey burası ya, baksana.
O, o onlara ne oluyor orada? Sallanıp duruyorlar.
Aynen, bu ne? Vay.
Aa, anladım.
Aa, alamıyoruz.
Alamıyorsun şunu.
Ama orada da şey, acaba ne olabilir ki o şey?
Dur, çocuğum lan dur, çocuğum çocuğum.
Ben de alamıyorum. Neden alamıyorum?
Lan çocuğum lan o benim, ben alabilirim. Ben de alamıyorum. Galiba başka bir şeyler var, onu alıp alıp onu mu alacağız bilmiyorum, bir şey olacak da.
Ee, Ben ben yukarı çıkıp da oraya bir işaret koyacağım. Hemen geliyorum yine aşağıya.
Ya buradan başka bir yer var mıdır sizce?
Değil mi? Aşağıya doğru gidiyor.
Tamam gelin abi.
Sanki hatırladım, burada bayağı ölmüştük.
Tamam, ben burada korkmaya başladım. Sesler geliyor ve yanıyorum.
Bayağı yukarı tırmanıyoruz ha.
Oha,
Buradan, biz buradan mı indik yoksa?
dışarısı gündüzmüş.
Allah'a mı? Biraz gündüzü görek ya.
Ya güncelleme mi? Oy. Aa gözüm gitti.
Oh, vay be.
Bırak. Enes bırak aşağı mayın atıyor. Kaç. Bu Enes aşağı in. Bırak mayın atıyor.
Atamıyor, atamıyorsun.
Evet.
<laughs>
Atılamıyor maalesef. Sadece üstte kalıyor.
Bırak gel bırak. Bırak nereye gidiyorsun? Bırak.
Bak bir dakika abi, bir dakika.
Aşağı ineceğiz aşağı tekrar.
Tamam abi, tamam tamam.
Evet.
Ben iniyorum.
Ben tek işareti koymak.
Ben iniyorum.
Bu eve yakın mı?
Ben iniyorum Ahmet. Gelen gelsin.
Tamam gelin. Gelin aşağı inelim.
İlla ki burada bir şeyler var abi. Boşuna gitmeyelim.
Oo Enes çoktan gitmiş.
Ben burada bir şey öldüreceğim de.
O, o Enes'e bırak o bırak.
Tamam. Bir dakika.
Yok.
Oy oy. Ben öleceğim, ben öldüm, ben öldüm. Millet millet.
Bırak.
Yardım edin.
Gelsene mağaraya.
Ben burada
Geliyorum geliyorum.
Abi ben mağaradayım. Ahmet aşağı in abisi.
oy. Ben burada bir şey öldürdüm de. Ah tamam.
Pilimiz gene bitti ya. Pil çok çabuk bitiyor Enes.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Öldü Burak.
Allah Allah pili
Öldüm ben. Bırak abi gel be.
Ben öldüm. Ne oldum ben?
Enes öldü.
Yeah. Ay.
Hadi canım.
Ya siz niye yalnız başına iş yapıyorsunuz ya?
Şimdi çıkar, biz çıkana kadar bunlar ölür.
Şimdi git de peşinden kurtar. Hadi gelin direkt mağaraya.
Kaldırdın mı onları Ahmet? Geleyim mi? Gerek var mı?
Ben yine öldüm lan.
Gitti.
Abi ekibe katılın ya. Böyle kafanıza göre bir yere gitmeyin. Rica ediyorum.
Ben bir şeyi toplamaya çalıştım abi, ne yapalım? Ah ben öldüm.
Abi kaldırın buraya.
Enes. Sen acaba Burak'a okla mı isabet ettin? Nasıl öldü orada?
Yedi orada.
Ha?
Onlar onu dövüyordu orada.
Bırak Ahmet. Ahmet bırak tam mı öldü yoksa geliyor mu?
Beni öldürüyordu.
Burak öldü.
Oo, bayılmadı yani.
Millet. Ben orada sadece bir kertenkeleyi öldürmeye çalıştım.
Komple öldü. Tamam da gördüm sonucunu.
Kertenkele kolay.
Tam da öldürdüm de toplamaya çalıştım oradan.
Burak sen burayı bulursun değil mi? Hadi Enes gel gel, gel mağara.
Ee, bulacağım artık.
Niye mağaraya geri giriyoruz ki?
Oraya tabii o, o, o mağarayı biz daha önce bitirdik mi bitirmedik mi?
Yok. Kattan aldık ya.
Bana çok tanıdık geldi ondan söylüyorum.
Kattan aldık farkında mısın?
Ha?
Kattan aldık mağaradan.
Katana'yı aldık da ama o başka mağaraya bağlı olduğu için aldık.
Ama orası şey, orası şey için.
Tamam o zaman çıkalım yukarıya ya.
Orada motora sanki bulduk.
Evet motor orada. Motor orada aşağıda.
Motor da elimizde şu an.
Tamam çıkıyorum o zaman yukarıya çıkıyorum inmeyin.
Ama şimdi o şey Neydi? Dalış tüpünü gidelim alalım.
Çıkıyorum şu anda, yukarı çıkıyorum. Yukarı doğru geliyorum bakalım. Dalış tüpü.
İster misin dalış tüpünü?
Dalış tüpü lazım mı Ahmet, dalış tüpü?
Göster ya. Biliyorsun.
Çok lazım.
Tabii ki lazım.
Mesela şey modern yay, yay için lazım.
Tamam o zaman gidelim abi, dalış tüpü yapalım.
Ondan sonra şey de var. Ama tabii Armbrust'un Türkçesi neydi?
Oo, onu bilmiyorum.
Armbrust. Şimdi o en zor şey. Onun için de lazım işte Armbrust yani.
Ahmet nerede? Şey Burak nerede acaba Ahmet?
Geliyorum.
Öldü. Geliyor yavaş.
Aha böcek.
Tamam, biz, biz onu burada bekleyelim abi o zaman.
Öldürdüm.
Burada bekleyelim onu. O gelsin. Bir yemek falan pişirebiliyorsan süper olurdu ya.
Girelim hemen.
O kadar acıkmışım, gücüm kalmamış abi.
Gel buraya. Yak abi.
Geliyorum.
Ay, yakmadı. Yanmıyor. Yakamıyorum.
Oğlum bu taş ne?
Hah, tamam.
<laughs> Evet. Yemeğini gördün mü?
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar. Bu bölümümüzde katana bulduk. Katana'nın hangi mağarada olduğunu görebildiniz zaten. Bu bölümde katana adamın sırtından aldık. Şimdi bizim bir katanamız var. Gördüğünüz gibi şurada bir katanamız var. Bakın şu anda elimizde katana var. Görüyorsunuz. Bak Burak'ta var.